Parti malzemeleri bakıyoruz. Son ufak tefek detaylar.
Yine yakın mı çekeceğim?
Evet. Bugün bu haftaki yani uzun bir zaman için son Kemeraltımız. Son eksikleri tamamlıyoruz işte böyle parti için ıvır zıvırlar. Aha şurada bir partici var.
Evet.
Ara veriyoruz yayına, mağazaya giriyoruz.
Hayır, ileri gideceğiz.
İleri mi?
Evet.
Neden?
Canım öyle istiyor. Artık benim dediğim olacak.
Ayakkabı için gelin ayakkabısı olarak Converse tercih ettim. O Converse'e böyle çok tatlı tüllü şeyler aldık. Bağcıkları aldık. Ayrıyeten de aslında biz After'da Team Bride ve Team Groom olarak peçeteler vermek istiyorduk. Ama Team Groom peçetesi hiçbir yerde yok. İlkcan bu konuda biraz üzgün.
Evet, çok üzgünüm.
Çünkü her şey Bride için yapılmış. Buradan yetkililere sesleniyorum. Damatlar için de bir şeyler yapılsın. Değil mi damat? Damatlar da vardır. Damatlar dava vardır. <laughs> Damatlar dava.
Ben yapacak.
Şimdi birkaç eksiğimiz kaldı. Ben konuşma balonu istiyorum böyle elle tutmalık, fotoğraf çekilirken kullanmalık falan.
O zaman konuşma.
Kullanmalık falan balon istiyorum işte. Ama yok. Hiçbir yerde yok. Yani ben bu konuşma balonunun bu kadar zor bir şey olacağını asla tahmin etmemiştim. İlkcan da kestane yiyor. 100 lira verdik şuna.
Nelere nelere para veriyoruz bu şey oldu.
Kestane battı şu an bana. Ne yap?
Daha şeker atıyorum. Bakın. Erkek adam çayı şekerli içer. Çok teşekkürler. Karıştırmam lazım.
A few moments later. One eternity later. 2,000 years later.
Dokuz, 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 dokuz.
Hevesim kaçtı. Hevesim kaçtı ki artık. Bu şekilde tüller aldık. Bunu düz beyaz bir Converse'e geçireceğim bağcık olarak. Böylelikle gelin ayakkabısı gibi gözükecek. Burada da araba süslemek için tül var. Tüllerimizi de kendimiz aldık. Bir de diyebilir miyim? Bir de sarı alışveriş sitesinden. <laughs> Öyle gibi oldu. Online alışveriş sitesinden. <laughs> Bunları hep biplersin. <laughs> Sitesinden işte birkaç süs aldık. Normalde araba süslemeye gitseniz 4000 lira civarı falan fiyat veriyorlar size. Biz hepsini 400 liraya hallettik.
Şimdi bir ana ağacı yaptık. Ana ağacımız burada. Ana ağacını açacağız. Şu an açamadık çünkü bu <laughs> mühürlendi.
Poşeti falçatalayarak yaptı mühürü.
Evet, bayağı böyle bantlandı falan. Ana ağacımız işte nasıl gözüküyor. Güzel mi? Son bir durağımız kaldı. Hediyelikleri alacağız ve hediyelikleri aldıktan sonra artık düğün öncesi Kemeraltı maceramız bitiyor.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Gerçekten koskoca Kemeraltı'nda yani hiç karton harf bulamadık.
Hı.
Yoktu. Biz de karton harf olaraktan bunları aldık. Yani çok küçük duracaklar arabanın arkasında. Bu arada bu zaten N. Z de bulamadık yani. Z de bulamadığımız için N aldık.
Al Z yap.
Ben Z. Hatta bir ara kafamız karıştı. Z'yi mavi, I'yi pembe alıyorduk. Cinsiyet kalıplarına karşıyız ama arada lazım. Yani lazım dediğim bak şimdi yani ne bileyim görünüşte daha hoş duruyor Z'nin pembe olması. İşte anlatamadım yanlış anlaşılmayayım diye. Kemeraltı'nda bulabildiğimiz tek konuşma balonu.
Anlamadı çıksın kız.
O kadar eski yani görüyorsunuz. Piyasadan kalkmış. Hediyeliklerimizi aldık. Bu son adımımızdı. Hepsi bizimle burada güvendeler. Bu da benim kırılan tırnağım. Yani düğüne şurada 5 gün kala şunun halini görüyorsunuz yani. Sonuç olarak evlenmek üzere mutlu ve hediyeli.
Hem de flashçı başı.
Şimdi çok bomba ve sürpriz bir yere gidiyoruz. Biz geçen gün saat almıştık. Akıllı saat işte hediyelik niyetine normal saat yerine. Sağ ol.
<laughs>
Sonra öğrendik ki faturamızı başkasının faturasını vermişler bize. Kimin faturası?
Cengiz diye bir adam.
Cengiz Bey, faturanız bizde. Yakın zamanda Çankaya'daki bir teknoloji mağazasından bir şey aldıysanız yorum atın, faturanız bizde.
Yorum at.
Şimdi gideceğiz, faturamızı alacağız ve bugünü böyle kapatacağız. Çok yorulduk. Evet, çıktık yola. İzmir trafiğinde gidiyoruz. Burası da İstanbul'a döndü ya.
Lan tramvay geçiyormuş. Aklım çıktı, oradan gördüm bir de.
<laughs> İki tane geçiyor. İkinci tramvay.
Tramvay çarpışması. Bunları editleyeceğim.
Şov son dakika ana haberinden herkese iyi akşamlar. Düğününe 4 gün kala hazırlıklardan dolayı yorgun düşen çiftin bayıldığı görüntüler ortaya çıktı. Çifti görenler şaşkınlıklarını gizleyemediler. Şimdi festival zamanı. Böyle bir şey yaptırdık. Yanına mürekkep aldık. Mürekkebi buraya koyacak insanlar ve işte bu şekilde parmaklarını basacaklar buraya. Ve gelen misafirlerimiz için böyle bir anı köşesi olacak.
Ada.
Evet, maalesef buna şövalye alamadık. O yüzden İlkcan bütün gece bunu böyle tutacak. Ben dansı tek başıma yapacağım. Yani durumlar bunu gerektirdi, şu anda yapacak bir şey yok. Şövalye ve ana ağacı. Ama güzel bir fikir bence böyle. Parmak izleriyle falan. Bir de bugün bize çok tatlı bir hediye gelmiş. Bence Kemeraltı alışverişin üstünde çok güzel oldu.
Tada! Çok güzel olmamış mı?
Çok güzel çizmiş ama.
Bayıldık.
Bayıldım ben.